Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'nın hastanede güvende olmadığını düşündü. Bu nedenle Yaman Nana'yı konağa getirecek. Yusuf'un Nana ve Yaman konağa döndüğünde Nana ve Yaman'a söyledikleri oldukça manidardı. Yuvana hoş geldin dedi Yusuf. Yusuf Nana'yı aile üyesi olduğunu ima etti. Yaman Nana'nın iyileşebilmesi için dinlenmesini isteyecek. Nana ise bulduğu her fırsatta ayağa kalkacak. Nana her seferinde Yaman'a yakalanacak. Yaman keşke daha önce Nana'yı bu şekilde takip etseydi. Böylece Yaman Nana'yı öldürmek isteyen kişinin İdris olduğunu öğrenirdi. İdris'in tüm yaptıklarına rağmen özgür olması gerçekten çok kötü. İdris'in artık sonu gelmeli. Bu konu daha fazla uzatılmamalı ve izleyicinin sabrı sınanmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana'yı İdris'in öldürmeye çalıştığı sahnenin Nana'nın kabusu olduğu ortaya çıkacak. Yaman Nana'nın çığlığını duyacak ve Yaman Nana'nın odasına girecek. Umarım Nana uykusunda konuşur ve İdris'in adını söyler. Yaman da duyar. Böylece Yaman her şeyi öğrenmiş olur. Diğer tarafta ise Ferit'in başı derde girdi. Pislik Koray Ferit'e tuzak kurdu. Ayşe Ferit'i kurtaracak ve Koray kıskançlıktan kuduracak. Koray aslında yaptığı ve daha yapacağı kötülüklerle Ferit ve Ayşe'yi yeniden yakınlaştıracak. Ayşe ve Ferit'in birbirini çok iyi tanıması ve birbirini çok sevmesi güzel. Üstelik bir de çocukları var. Umarım kısa sürede Koray'ın sonu gelir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.